Arkadaşlar merhaba. TURGG'nin bilançosuna bakacağız. Tabii normal şirket olmadığı için nakit döndürme süresi falan filan bu gibi veriler yok. Ne kadar veri varsa onunla gideceğiz. Net borca bakacağız. Bir de kıyas yaparken enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle değil bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Net borç bir çeyreklikte bir milyar, bir milyon dokuz yüz seksen sekiz milyon azalmış. dokuz milyar iki yüz otuz yedi milyona e, gerilemiş nakitlere, daha doğrusu şirket nette borçlu değil arkadaşlar ama nakitler bir çeyrekte bir miktar azalmış. Şimdi gelelim yabancı para pozisyonuna. Yabancı para pozisyonu altı milyon beş yüz elli altı bin lira. O da öz kaynakların sıfır nokta altısına denk geliyor. Yani dolardaki bir hareketin etkisi yok denecek kadar az olur. Onu söyleyeyim. En azından olumsuz etkilenmez ama olumlu da etkilenmez arkadaşlar. İşletme, evet. Nakit akışındaki sorun hala devam ediyor. Şirket yaptığı kar kasaya girmiyor. Bu konuda e, sevgili arkadaşlar öyle devam edip gidiyor. Herhangi bir yatırım yapmış mı diye bakıyoruz. Yok, yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Yani yatırım, herhangi bir yatırım yok. Ee, evet. Şimdi hasılat falan da yok. Ee, buradan FAVÖK'ten başlayacağız. Geçen yıl FAVÖK hep eksiymiş zaten arkadaşlar. Yaptığı işten FAVÖK'ten eksi gözüküyor. Sadece net kar üretiyor. Net kar da zaten FAVÖK'ten gelmiyor. Başka kalemlerden geliyor. Burada da şu anda yüzde otuz altı nokta sekiz oranda bir net kar var. Nereden gelmiş? Faaliyet dışı gelirler. Evet, faaliyet dışı gelirlerden gelmiş arkadaşlar. İşte bu ne olabilir? Faaliyet dışı gelir. Yatırım amaçlı gayrimenkullerden gelebilir. Yatırım amaçlı menkullerden gelebilir. E, faaliyet dışı veya faiz geliri elde edebilir. E, ama daha çok yatırım amaçlı gayrimenkullerin e, ya da menkul kıymetlerin değerlendirmesinden oluşan bir gelir e, var gibi gözüküyor. Ancak yine de kar, net kar çeyreklikte geçen sene her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde iki yüz, iki yüz yirmi dokuz net kar üretirken şu anda bu otuz altı nokta seksene gerilemiş arkadaşlar. Öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar enflasyon muhasebesinden dolayı yüzde yüz yetmiş bir nokta otuz altı büyürken şu anda bu oran yetmiş yedi nokta sıfır iki olmuş. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde dört yüz büyüyen şirket şu anda yüzde yüz sekiz büyümüş. Tabi bu absolut büyümelerin bu enflasyon muhasebesinin etkisi de var arkadaşlar. Ancak yine de ne olmuş? Aşağı doğru gelmiş arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar yüzde üç yüz yetmiş, üç yüz doksan sekiz büyüyen şirket şu anda yetmiş nokta yediye gerilemiş arkadaşlar. Burada Faaliyetlerine baktığımızda sadece net karda bir oynaklık var. O da faaliyet dışı gelirlerden gelmiş arkadaşlar. Aksi takdirde e, baktığımız parametrelerin hiçbirisi bize ileriye doğru bir e, iyileşme belirtisi göstermiyor. Bunu aklımızda tutalım. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana gördüğü en düşük nokta yüz on dokuz liraymış. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde altı yüz seksen sekiz giderken fiyat yüzde dört yüz sekiz gitmiş. Fiyat ona ayak uyduramamış. Neden? O fiyatlar maalesef absürt fiyatlardı. Ee, nedeni, büyük nedeni bence bu ama siz yine de bir araştırmasını yapın. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım arkadaşlar. beş yılın en düşük F K'sı üç yirmi altıymış. Şu anda yirmi sekiz otuz bir, en düşüğünün sekiz nokta altmış sekiz katı, e, yukarıda bir favok var. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri bir on beşmiş. Şu anda dört sıfır altı. O da en düşüğünün üç nokta elli üç katı yukarıda. Yani e, sevgili arkadaşlar. Fiyat hareketine bakalım. Zirve fiyatı sekiz yüz yetmiş beş liraymış. Oradan yüzde otuz nokta seksen altı gibi ciddi bir e, gerileme göstermiş. Bir önceki çeyrek bilançosunda beş yüz doksanmış. Oradan bu yana yüzde iki nokta otuz dokuz bir getiri sağlamış. Enflasyonun, çeyreklik enflasyonu yüzde on beş kabul etsek aslında yatırımcısına yüzde on üç bir zarar ettirmiş. Yani bir çeyrekte arkadaşlar yatırımcısını üzmüş diyelim. Şimdi <clears throat> bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi şu: defter değeri ne kadar sürede fiyata ulaşır mevcut büyümeyle, yani yüzde yetmiş nokta yedi büyümeyle, o da iki nokta altı yıl, yani otuz bir ay. Ben buna ne diyorum arkadaşlar? Hava parası. Yani bu geleceği satın almak. Ne kadar geleceği? otuz bir ay sonraki bu temel verilerle oluşacak öz kaynağı şimdiden satın alıyorsun. Buna önden yükleme bu arkadaşlar. Bu aslında doğmamış çocuğa don biçmektir yani. Öyle söyleyeyim. Ne olacağını tam olarak bilmiyorsun. Mevcut büyümenin devam ettiğini düşünürsen otuz bir ay sonraki fiyatı şimdiden satın almayı kabul ediyorsun demektir. Şimdi diğer bir ölçümümüze geçelim. Şirketin getirisiyle alternatif getiri, yani faizin ve enflasyon getirisini ölç-, ölçeceğiz arkadaşlar. Defter değerimiz, yani hisse başı düşen öz kaynağımız ne kadarmış? yüz kırk dokuz on beş. Yıllık büyümemiz yetmiş nokta yedi. Bunu o oranda çoğaltırsak arkadaşlar bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak kazancımız ne olacakmış? yüz beş lira kırk yedi kuruş.
Bu yüz beş lira kırk yedi kuruşu kazanmak için biz şirkete ne ödüyoruz? altı yüz beş lira. Bu altı yüz beş lirayı şirkete değil de yüzde elli bir ile faize koysak üç yüz sekiz lira. Yine bu altı yüz beş lirayı şirkete değil de herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, enflasyondan kaynaklanan getirimiz ne olacakmış? üç yüz yirmi altı lira yetmiş kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam üç nokta on katı. O zaman ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Evet, olmamış maalesef. Neden olmamış? Çünkü alternatif getiri senin getirin üç katı olursa onun için olmamış. Yani yanlış olur. Bile bile bir yerde bir liralık kazanç var, bir yerde üç liralık. Hele bile bile gidip o bir liraya yatırım yapmazsanız, yaparsanız ne olur? Yaparsanız her halükarda bir lira para kazanırsınız ama öbür tarafta fırsatları kaçırırsınız ve paranız enflasyon karşısında erir. Reel anlamda bir şey kazanamazsınız arkadaşlar. Olmamış. Peki bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Doğrudur. Ama gelecek hakkında fikir verir bize, değil mi? Yani işte bütün kalemlerin nereye gittiğini görürsek gelecek, gelecek hakkında bize fikir verir. Şimdi bu şirket, siz bir çalışma yapmışsınızdır ve bu çalışma neticesinde ileride daha çok büyüyeceğini düşünürsünüz. Bu yetmiş nokta yetmişin üstünde bir büyüme ki bu altı yüz beş lirayı verirsiniz. Yani sizin o zaman şöyle bir hesap yapmış olmanız lazım arkadaşlar. Bu büyüme yüzde iki yüz on dokuz olacak. Bakın büyümeyi değiştirelim. Eğer bu sonuca vardıysanız e, araştırmalar sonucunda e, o zaman şirketin getirisi yükselir. Enflasyon ve faiz de eşit olur, değil mi? <clears throat> O zaman şirket ne olur? Denge noktasında olur. Yani altı yüz beş lira yüzde iki yüz büyürse bu şirket anasının ak sütü gibi helal olur. O zaman dengede olur şirket. Peki böyle düşünüyor muyuz? Böyle olabileceğini tahmin ediyor muyuz? Veriler bize onu gösterir mi? Göstermiyor. Değil mi? Veriler bunun iki yüz on dokuz büyüyeceğini göstermediği için ikinci bir denge noktasına başvuruyoruz. O da nedir? Fiyatımız burada olsaydı diyoruz. Evet, fiyatımızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi yüz doksan beş otuz bir olsaydı o zaman şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olacaktı. İkinci bir denge noktası olacaktı. Değil mi? O zaman ne diyecektik? Eğer yüz doksan beş lira otuz bir kuruş olsaydı da şirket dengede diyecektik, değil mi arkadaşlar? Şimdi demek ki iki tane koşulumuz var. Ya öz kaynaklar yüzde iki yüz on dokuz büyüyecek ya fiyat yüz doksan bir beş otuz bire gelecek. Şimdi duyar gibi oluyorum bazılarınızı. Ya sen ne diyorsun? İşte fiyat zaten yüzde otuz düşmüş, buraya gelir gelmez bir sürü yorumlar yapacaksınız. Yapmayın arkadaşlar. Bakın daha önce görmüş defter değerinin bir nokta on beşini, değil mi? Yani defter değeri yüz elli liraymış. Biz daha bir nokta on beş de değil, daha yüksek veriyoruz bakın. Gördünüz mü? Demek ki ne oluyormuş? Şirket defter değerinin bir on beşini de görebiliyormuş. yedi buçuk sekizini de görebilir, on sekizini de görebilir. Bu borsada her şey mümkündür. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz arkadaşlar?
Değil mi? Biz bir ölçüm yapıyoruz. Ölçümümüzün sonucunda çıkan değerimiz şu anda yüz doksan bir beş lira otuz bir kuruş. E bu kadar anlattık. Yarın burada bu tavan yapar mı? Arkadaşlar bilmiyoruz. Tavan mı yapar? E, tavan mı? Taban mı? Bilmiyoruz. Yani fiyatla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Fiyatı trader alıp satıyor. Biz fiyat alıp satmıyoruz. Öyle bir yeteneğimiz yok. Öyle bir öngörümüz de yok. Yani fiyat çıkar, düşer. E, öyle bir e, şey iddia etmiyoruz. Öyle bir iddiamız yok. E, dolayısıyla fiyat piyasada farklı dinamiklerle oluşabilir. E, sevgili arkadaşlar. Biz, biz fiyatla ilgilenmiyoruz. Fiyat alıp satmıyoruz. Öyle bir mahiyetimiz de yok. Öyle bir şeyimiz de yok. Biz hiçbir şey gitmez de demeyiz, etmez deriz sadece. Etmez ama gidebilir, gidebilir evet. Sonsuza kadar gidebilir. Buradan altı bin, altı milyona, altı trilyona uzayan merdiven de dayayabilir. Biz bunu bilmiyoruz ki. Biz çünkü fiyat alıp satmıyoruz ama ne alıp satıyoruz? Değer alıp satıyoruz. Değer. Değeri ne oluşturuyor ki? İşte o değer var ya, nedir biliyor musun? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getirim araçları, faiz ve enflasyonla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer diyoruz. O değer de neymiş? Mevcut büyümeyle şu bilançodaki mevcut değerler bize yüz doksan beş otuz biri gösteriyor. Fiyat buraya gelir gelmez bilmiyoruz. Gelirse talibiz, gelmezse uzak dursun. Kim alır, kim satar? Ee, o da bizi ilgilendirmiyor. Biz bu değeri sağlayanların e, işimiz var arkadaşlar. Peki buraya burada olsaydı fiyat alır mıydım? Yok, almazdım. Enflasyonla faiz de eşit olurdu o zaman getirisi. Niye başımı ağrıtayım ki? Gider yağımı şekerimi alır keyfime bakardım. Yani bu riskli piyasada iskontosuz mal almam ben. Öyle söyleyeyim. Bunu sağlayan peki iskonto, iskonto diyorsun sağlıyor. Var tabii, bir sürü şirket var. İskontosu, iskontolu olan. Gidip onlarda pozisyon alırım. Niye ısrarla iskonto vermeyen şirkette e, şey alayım? Bak defter değeri neymiş? yetmiş sıfır altı değil mi? Peki aşağıda ne varmış? Ereğli. Ne kadar büyümüş? altmış bir. Az bir şey senin onun üstünde büyümüş. Ne veriyorsun? E, Ereğli'ye defter değerini bile vermiyorsun. Mübarek. Defter değerini bile vermiyorsun. Şuraya değiştirelim. Başka bir şey yazalım. T A H L. Bu kadar. Tav ne kadar büyümüş? doksan sekiz. Sen ne kadar büyümüşsün? yetmiş. Peki tava ne veriyorsun? Defter değerin bir yetmiş. Sana ne veriyorsun? dört lira. Sebep? Daha az kazanan bir şeye daha çok para vermek. Yani akıllıca mı, mantıklıca mı? Değil, değil mi? İşte bu nedenle biz ne diyoruz? Değer başka bir şey, fiyat başka bir şey. Evet, değer yatırımı açısından bu bilanço cazip değil. Ta ki cazip olana kadar. Yani cazip olması için ne olması lazım? Fiyatın önce bir denge noktasına. yüz doksan beşe gelmesi lazım. Oradan ister iskonto alırsınız, ister satarsınız ama oradan da yüzde otuz otuz beş şirketine göre iskonto yapmanız lazım. Maalesef şirket şu anda değer yatırımı açısından cazip görünmüyor. Olmamış diyoruz.
Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.